Kadın kanalından merhaba. Özgürlüğe giden yol gerçekten nerelerden geçiyor? Gerçekten özgürlük nedir? Bu videoyu kapattığınızda bu konuyla ilgili herhangi bir soru işareti sizde uyanıyorsa ne mutlu hepimize. Kendi kanatlarımızla uçalım ve kanatlarımızla istediğimiz yerlere gökyüzünde süzülelim kuşlar gibi filan bir sürü metaforik özgürlük kavramı üzerine çok konuşuyoruz da bir yere bağlamak değil de sorarak farkındalık yaratmak istediğimi fark ettim artık videolarda. Ben ne demişim? Özgürlük tanımım. Sonra da size sordum. Onları da konuşacağız. Gerçeğine sahip çıkarak. Şimdi bak, bunların hepsi uçuş uçuş cümleler. Tüm yargıları duymadan istikrarla, ciddiyetle yoluna devam etmek. Arkadaşlar, bunu bir cümleyle yazmak çok kolay. Siz de yazmışsınız. Gerçeğine sahip çıkmak, hiçbir yargıyla, hiçbir yargıya kulak asmadan gerçeğine sahip çıkmak. Bu yazıldığı kadar sizce kolay mı? Bence hiç kolay değil. Çünkü zaten o yargılar, dışarıda duyduğumuz yargılar o kadar içimizde ki, içimizde kendi sesimiz zannediyoruz o yargıları. Öf, yaparsam ne olacak ki? İşte bir sürü bedeli olacak. Evet, özgürlük o bedelleri ödemeye razı gelmek. Tamam, ben özgür olmak adına bu zorlukları yaşamayı seçiyorum demek daha gerçekçi bir tanım olabilir. Hani gerçeğime sahip çıkarak tüm yargılardan uzaklaşmak ya da duymamak değil. Evet, o yargıları duysam da, canımı acıtsa da, kalbimi yaralasa da, bunun bedelini ödemek zorunda kalsam da yine de bunu seçeceğim demek özgürlüğe dair attığınız çok önemli bir adım. Bu kararı verdim özgür olmak adına. Tamam, göze alıyorum dedim. Buna ciddiyet ve istikrarla devam etmek. Hop, sen o kararı verdiğinde hayat seni sınamak için bir sürü noktaya getirecek. Gerçekten yapmak istiyor musun? Bak, burada çok güzel bir kolaylık var. Seni rahatlatacak bir şey var ama bedeli özgürlüğün. Diyeceği, sorgulatacağı bir sürü şey var. Ve sonra sen diyeceksin ki hayır hayır. Hop, gene niyetinle, seçiminle hizalanıp ben orayı seçiyorum demek. Bu adım adım gerçekleşen bir şey arkadaşlar. Öyle yazdım, çizdim, seçtim diye değil. Bu seçimini her adımda yine de tekrarlayarak, tik atarak yine bunu seçtim. Buna rağmen yine bunu seçtim diyerek adım adım her gün gerçekleştirerek, o niyetini her gün gerçekleştirecek yapacağın bir süreç bu. O yüzden bu bir süreç, bir karar değil. Hiçbir etki altında kalmadan, onay veya ödül beklemeden kendim yapıyorum seçimlerimi. İşte bu da çok zor.
Hiçbir etki... Ayol bir kere annemiz, babamız, otoritelerimiz, komşu teyzelerimiz, sevgilimiz, öğretmenlerimiz var. Hiçbir etki altında kalmadan evet var, yani öyle bir etki var ama duyup evet burada geliyor bunlar, bir sürü eleştiren var, saçmaladın ne yapıyorsun diyen var ama yine de tamam sizi duyuyorum ama benim içimdeki ses daha güçlü ve ben onu duymayı seçiyorum diyebilmek de yine özgürlüğe giden yolda çok önemli bir adım. Hayatımın sorumluluğu da sadece bana aittir. Bu cümle çok önemli. Özgürlük demek aslında sorumluluğu almak demek. Yine çok havada bir cümle oldu ama seçimlerinin sorumluluğunu almak. Demek ki atıyorum mutlu olmadığın bir iştesin, parası güzel ama kendini halkalı bir köle gibi hissediyorsun orada. Ve diyorsun ki özgürlük istiyorum ben, özgürlüğü seçim. İşte o zaman özgürlüğünün seçimini yapıyorsam bunun bedeli de o işten ayrılarak o maaşı, o ekonomik rahatlığı, o konfor alanını bırakmak oluyor. Evet kolay değil. Evet emek istiyor ama sen kendini seçtiğinde, özgürlüğü seçtiğinde orası belki olmayacak ama başka şeyler olacağını umut etmek ve onu hissederek orada devam etmek çok önemli ve değerli. İşte bundan bahsediyorum. O sorumluluğun sadece bana ait demek. Yani aslında hayatta şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Özgür olmak istiyorum ya da şikayet ediyorum, işte bana böyle yapıyorlar ama ona dair herhangi bir adım atmıyoruz. Sadece bahanelerle, şikayetlerle o alanın, o bizi sıkıştıran alanın içinde kalmaya devam ediyoruz. O yüzden daha travmatik olmaktansa belirsizliğe adım atmak, özgürlüğün tanımları benim için de belirsizliğe adım atabilmek. Belirsizliğin bilgeliğinde bilmiyorum şu anda zihnim hiçbir şekilde bana bir yol haritası çıkaramıyor ama zihnimin ötesinde başka bir şeye güveniyorum ben deyip o isteğin, o kalbinin çarptığı şey için belirsizliğe dalabilme, kendini bırakabilme cesaretini göstermek özgürlüğün tanımlarından bir tanesi benim için. Bu çok önemli bir tanımdı. Evet, hoşuma gitti şu anda. Benim özgürlük tanımım buyken bakalım kabile ne demiş? Bunları konuşalım. Üzerinden tek tek kısa kısa geçelim. Şimdi kabile üyelerimizden H.N. Akkaya isimli kabile üyemiz gitmek istediğinde gidebilmek, kalmak istediğinde kalabilmek. Ağaçlar gibi köklerimiz yok ki. Evet, İşte o iş yerinden, o ilişkiden, o seni sıkıştıran yerden gitmek istediğinde gidebilmek. Ama biraz önce de dediğim gibi onun bedelini ödemeyi göze alarak, sonrasında şikayet etmeyerek, totali düşünerek, kararın sorumluluğunu alarak yapabilmek. Özgürlüğün bir ayağı da bu. Evet, çok havalı özgürlük, böyle de yapmak istiyorum. Ama tamam, gitmek istediğinde giderken o sorumluluğu göze alabiliyor musun? Bu önemli. Melike Çakırkeleş. Söylemek istediklerimi rahatça söyleyebilmek. Ay evet. Ne kadar bastırılıyoruz, farkında mısınız? Bir şeyi kendi gerçeğimizi ifade etmekte özgür bir alanımız var mı? Yok. O zaman öyle bir alan sunmayan bir kişinin ilişkisinden gidebilmek özgürlük. Bu da Betül Danışman adlı üyemiz söylemiş. Birine bağlı olmamak, kalpten bağlı olabilirsin ama galiba burada bağımlı olmamaktan bahsediyorsun. Muhtaç olmamak. Evet, muhtaçlıkla özgürlük tam iki zıt şey. Güzel bir tanım bu da. Hayır diyebilmek ve kendime meydan okuma alanımın olması. Zaten hayır de diye Denocuğumla birlikte çok güzel bir video çekmiştik yukarıdan. O da çok böyle hayır de, istemediğin noktada neyi göze alırsan al yine de hayır de dediğimiz, o da çok özgürlüğü besleyen bir videoydu. Biri KCRNYDN, bilmiyorum böyle okuyorum, bir üyemiz de demiş ki nickname'li. Kim olursa olsun sevdiğimi söylemekten korkmamakmış. Bu çok büyük bir cesaret ve özgürlük. Seni burada alkışlıyorum. Evet, burada da yalnız reddedilme ihtimalini göze alarak özgürlüğe dair adım attığın bir nokta. Evet, söylersin ama bunun sonucu ne? Ben bunun sonucuyla yine de okeyim. Çünkü önemli olan kendi gerçeğimi özgürce ifade edebilmek ve bunu öğreniyorum dediğinde sonuçtan bağımsızlaşıyorsun. Bence o zaman şu mu? Sonuçtan bağımsızlaşmakta kendi gerçeğini yaşamak adına sonuçtan, dışarıdaki ne olursa olsun sonuçtan bağımsızlaşmak da bir özgürleşmenin en önemli adımlarından biri. Yap kardeşim. İçinden söyle, git, kal, hayır de. Özgürlük için bunları söyle ama bunları söyledikten sonra, bu seçiminin sorumluluğunu aldıktan sonra sonuçtan bağımsız olarak göze aldığın bir noktada özgürlük tam anlamıyla gerçekleşebiliyor. Videonun sonuna doğru gelirken çok güzel, ben de Virginia Woolf'u çok severim. Onunla kapatmak istiyorum. Bir kabile üyemiz şunu demiş: kendine ait bir odanın olması.
Ne kadar doğru. Kendine ait bir alanının olması. O alan sana özgürlük için ödeyeceğin bedelleri göze alabilmek adına çok büyük cesaret ve güç veriyor. O alanın olacak ki neyi isteyip istemediğini, nereden gitmek istediğini, nerede kalmak istediğini, neyi ifade etmek istediğini, senin gerçeğin ne, onu bulmanı ve bunlar için nasıl adımlar atman gerektiğini, nasıl ihtiyacın olan cesaretin, göze alma bedellerin ne, bunları oturup düşünmek ve ondan sonra ona göre adımlarını atmak, nasıl adımlar atacağım, nasıl bir yol izleyeceğim ve bazen unuttuğunda ihtiyaçlarını hatırlamak, kendini hatırlamak, seçimlerini hatırlamak için o alana ihtiyacın var. O yüzden özgürlük öyle bir kendinle, gerçeğinle buluştuğun bir alandan başlıyor aslında. O yüzden hepimizin kendine ait bir odası olmalı. Orada da meditasyon yapıp kendi ruhunla randevulaşırsın ve onunla konuşursun, diyaloğa geçersin. Özgürlük işte tam da burada başlıyor. Özgürlük benim için çok değerli bir kavramdı. Ona dair hayatımda özgürlüğü geliştirmeye çalıştığım bir dönemdeyim. Genişletmeye çalıştığım bir dönemdeyim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın. Daha böyle konuları kabileyle birlikte tartışalım.